Merhabalar, bugün uzun bir süredir yapmadığım bir şeyi yapıp emeklilikle ilgili bir video çekmek istiyorum. EYT ile ilgili birçok videom vardı ancak EYT tabi geçince EYT videosunun artık bir anlamı kalmadı. Bir süreçti, süreç olarak bitti. Şimdi ise emeklilikte yeni gelişmeler var. Emeklilik sisteminin değişeceğine dair torba yasada yer alan maddeler var. Bu değişimler nedir, ne değildir? Bunlarla ilgili bir video hazırladım. Şimdi videoya girmeden önce klasik duyurumuzu yapalım. Videomuzu beğenip beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da mutlaka abone olmayı unutmayınız. Şimdi ilk olarak aylık bağlanma oranına gelelim. Yaşlılık yani aylığı dedikleri aslında şu an Türkiye'de verilen aylığın emekli aylığı olduğunu söylemek çok zor. Bir yaşlılık aylığı diyebiliriz. Yani sosyal yardım gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu derecede bir emekli maaşı söz konusu Türkiye'de. Şimdi aylık bağlanma oranı da bu yaşlılık aylığı dediğimiz, işte sosyal yardım dediğimiz, yani emekli maaşı dışında başka tabirler kullandığımız maaşın oluşmasını sağlayan, hesaplanmasını sağlayan sistem. Şimdi bu aylık bağlanma oranı 3 şekilde. 2000 öncesi var, 2000-2008 arası var ve 2008 sonrası var. Şimdi EYT ile beraber birçok kişi emekli oldu. Bundan sonraki emekli olacak kişiler genelde 2008'den sonra sigorta girişi başlamış ve primin çoğunluğunu o günden sonra sağlayacak kişiler. Şimdi bu kişilerin alacakları emekli maaşı bu aylık bağlanma oranıyla beraber, yani bu sistemle beraber söz temsili 30 bin lira maaş alıyorsanız sizin alacağınız emekli maaşı ortalama 9 ile 10 bin lira arasında bir rakam olacak. Yani 3'te 1'i. Şimdi siz 30 bin lirayla belki bugün çok zor geçiniyorsunuz ama emekli olduğunuzda çok çok daha zor geçineceksiniz. Yani onun için dediğim gibi, yani videonun başında sosyal yardım dediğimiz veya işte yaşlılık aylığı, yani emekli maaşı dışında bir tabir kullanmamın sebebi de bu. Çünkü emekli maaşları Türkiye'de artık yere vurdu, dibe vurdu. Çok net bir şekilde bunu söylemekte fayda var. Şimdi 7500 TL neredeyse açlık sınırının Kasım ayında açıklanan açlık sınırının yarısına yaklaştı. Yani açlık sınırı, daha doğrusu şöyle diyelim, 7500 lira olan en düşük emekli maaşını ikiye katladı ve emeklilerin %60'ı bu rakam alıyor. Peki bu 7500'de nasıl oldu? Normalde 4000-4500'dü sizin maaşlarınız. Devletin teşvikiyle 7500 liraya ulaştı. Yani böyle de bir drama söz konusu.
İkincisi aylık bağlanma oranının güncellenmesiyle ilgili çalışmaların olduğu söyleniyor. Ve aylık bağlanma oranıyla beraber emekli maaşlarının artık düzgün bir noktaya geleceğine dair çalışmalar var. Tabii ki aylık bağlanma oranına işi bırakırsanız, sadece aylık bağlanma oranını baz alırsanız, başka kurallar koymazsanız emekli maaşının bu durumlara gelmesi normal. Başka kurallar dediğim nedir? 2000 öncesinde emekli maaşının asgari ücretten az olamayacağına dair kurallar söz konusuydu. Ve o günlerde asgari ücretin altında değildi hiçbir emekli maaşı. Bugün ise 11.402 lira asgari ücret, 7.500 lira ise en düşük emekli maaşı. Sıkıntı şu, en düşük emekli maaşını alan sayısı emekliler içerisinde daha fazla. Yani %60'tan aşağı değil, belki daha fazlası vardır ama %60'tan aşağı değil. Ve son bu Temmuz'daki zamda kök maaşı muhabbeti yapıldı. O kök maaşla da beraber en düşük emekli maaşını alan sayısı daha da arttı. Normalde bu kök maaşı olayı olmasaydı, o hesaplamaya girmeselerdi bu kadar olmayacaktı. O sayıyı daha da arttırdı. Yani sonuç olarak aylık bağlanma oranı ile ilgili bir çalışma var. Bu çalışmanın zaten eninde sonunda olması gerekiyor. Yoksa bu aylık bağlanma oranı ile ilgili çalışma olmazsa emekli maaşları her geçen gün daha da ciddi derecede erime ve pul durumuna düşme olayı yaşayacak. Onu da söyleyelim. İkincisi 5000 lira muhabbeti var biliyorsunuz. O da Kasım ayının ilk yarısı, yani 15'ine kadar bütün hesaplara yatmış olacak. Zaten çok fazla bir kişiye yatmayacak. Çünkü şöyle bir şey getirdiler. Dediler ki çalışanlara ödenmeyecek. Zaten emeklilerin çoğu çalışıyor. İkincisi yani şu soruyu sormaları lazımdı kendilerine ama bu soru sorulmamış anlaşılan. Ben nasıl emeklimi çalıştırıyorum? Yani emekli olmuş birisi işte atıyorum işte sabah sporunu yapıp ondan sonra bütün günü kendine ayırıp artık sakin böyle dinlenecek bir dönemindeyken hala neden çalışıyor diye kendilerine sormak yerine sen emeklisin, bir de ikinci maaş olarak da çalıştığın yerden alıyorsun, bu sana yeter. Ben sana bu 5000 lirayı vermiyorum dediler. Bu 5000 lirayı zaten hani misal Cumhurbaşkanı alabiliyor, Cumhurbaşkanı emeklisi, milletvekili emeklisi alabiliyor. Belli ki onların ihtiyacı var söz konusu. Ama diğer tarafta emekli olup aynı zamanda da çalışmaya devam eden emeklinin ihtiyacı yok gibi anlıyorlar. Böyle bir anlayış da söz konusu. Onun için bu 5000'le de inanılmaz bir fiyasko yaşattılar. Yani normalde 5.000 lira hiç verilmemiş gibi düşünebilirsiniz. Çünkü emeklilerin çoğu zaten çalışıyor. Yani buradaki amaç kesinlikle emekliyi mağdur etmemek değil, enflasyon ezdirmemek değil. Sadece bir göz boyamayla Ocak ayına kadar zaman kazanmak. Çünkü emekliye yapılan büyük haksızlığı, emekliyi neredeyse açlığa terk etmenin farkındalar. Açlığa terk ettiklerinin bunun sonucunu da işte yani birkaç ay oyalama mantığıyla böyle döndürmeye çalışıyorlar ama tabii millet bunu yiyor mu, kanıyor mu onu bilmiyoruz. Onu zaman gösterecek. Şimdi prim olayı var. Yani prim eşitleme bu EYT döneminde de konuşuldu. O zamanki Çalışma Bakanı Vedat Bilgin bununla ilgili bir şeyler söyledi. Ama sadece söylediğiyle kaldı ve devamı gelmedi. Yani bu prim eşitlemede artık şöyle bir çalışma kesinlikle girecek torba yasaya. Atıyorum 15.000 gün prim yatırmış veya 10.000 gün prim yatırmış kişiyle 5.000 gün prim yatırmış kişi aynı maaşı almayacak şeklinde bir düzenleme gelecek. Bu düzenlemenin tabi içeriğini, ayrıntısını çok net bir şekilde gördükten sonra ancak konuşabiliriz. Onun dışında da çok detaylı bir şey söyleme şansımız yok. Yani ben şunu söylüyorum, hani fazla prim veya az primden çok şuna odaklanmak gerekiyor. Şimdi bir kişi neden fazla prim yatırır? Bir kere bunu irdelememiz lazım. Şimdi 18 yaşında çalışmaya başlamış bu insanlar. Siz örnek veriyorum, emeklilik yaşı diye bir şey yıllardır var Türkiye'deki, bence olmaması gerekiyor. Emeklilikte yaş diye bir şey sadece sizden kat kat fazla prim almak üzerine planlanmış, kurulmuş bir şey. Şimdi fazla prim aldığınız kişiden neden alıyorsunuz? Çünkü siz 18 yaşında çalışmaya başlamış kişiye diyorsun ki sen 60 yaşında ya da 62 yaşında emekli olacaksın. 18 yaşından 60 yaşını baz aldığınızda 42 sene var. Ve sen diyorsun ki 25 sene çalışma sürenin olması lazım. Yani o kişi 18 yaşında çalışmaya başladığında 43 yaşında emekli oluyor. Kaldı size 17 sene. 17 sene boyunca bu insanlar gene çalışıyor, gene prim yatırıyorlar. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Şimdi siz 17 sene boyunca o kişiden fazla prim alıyorsunuz. Ama siz yaşı kaldırsanız 25 yılı sağlamış olduğunda 43 yaşında o kişi emekli olmaya başlamış olacak. Ya da yaş muhabbeti yapmazsınız. 25 yılı 30 yıla çekersiniz.
Ona göre de insanlar o yaşta emekli olur. Ama 25 yıl çalıştırıp insanın yani yıpranmış olmasının yanında bir de 17 sene boyunca o insana maaş vermiyorsunuz. Ne? Yaşmış. Yaş diye bir şey kesinlikle mantıklı veya hakkaniyeti, vicdana sığan bir olay değil. Mesela EYT'de bunu yaptılar, kaldırdılar yaşı. Yaşın zaten olmaması gerekiyor emeklilik sisteminde. Hani nedir? 25 yıl, 30 yıl yaparsın çalışma süresini, devam edersin. Burada 17 yıl insanlar orada tekrar prim ödemeye başlıyor. Çünkü insanlar çalışmak zorunda. Yani 18 yaşında çalışmaya başlamış birisi ya ben yeter 43 yaşına kadar çalıştım bundan sonra çalışmıyorum deme şansı yok. Ya da 18 yaşında başlamış birinin işte 22-23'te çalışmayayım deme şansı yok. Çünkü geçinmeniz için çalışmanız gerekiyor. Zaten 18 yaşında da bu insanlar başladığı zaman hani aralıklar maralıklar vesaire falan derken zaten işte dediğimiz gibi yani gene o 43 yaşına geldiğinde gene o şeyi doldurmuş oluyor. Çünkü siz şu an 7200 gün istiyorsun. Yani 20 sene prim yatırılmasını gene sağlıyor. Yani bakıldığı zaman hani bu yaş olayının kesinlikle kaldırılması lazım. Yani prim eşitleme dediğimiz olayın temelinde zaten yaş problemi yatıyor. Yani yaşı siz bu kadar fazla yapmasanız ya da yaşı kaldırsanız bu fazla prim ödeme gibi bir şey olmayacak. Ve insanlar arasında da şöyle bir şey var. Diyor ki ben 10.000 gün prim yatırdım diyor. Ben neden diyor az maaş alıyorum. Şimdi senin az maaş almanın sebebi 5.000 gün yatıran kişinin emekli olması değil. Yaş olayını koyanlar ve bu yaş olayını uygulayanların hatasından ve yanlışından dolayı sen bu rakamı alıyorsun. Yani sonuç olarak prim eşitleme uygulaması gelecek. O prim eşitleme uygulaması da dediğimiz işte atıyorum 10.000 gün yatırmış kişiyle 7.000 gün yatırmış kişi aynı maaşı almayacak şeklinde genel bir açıklama var, düzenleme var. Bunun detayını da torba yasa hayata geçtiği zaman öğreneceğiz. Ve son olarak Bağkur'dan bahsetmek istiyorum. 9000 gün olan primin 7200 güne düşürüleceği de söyleniyor. Bunu da torba yasaya koymuşlar. Yani 9000 gün primi olan emeklilik şartında bu şart 7200 güne düşürülmüş olacak ve 7200 günden 7200 günü ve yaş olayını dolduranlar Bağkur'dan emekli olabilecek. Yani burada bir 5 senelik bir indirim söz konusu. Bakıldığı zaman evet cazip ama kimlere cazip? Atıyorum yaşı da doldurmuş o esnada. Yani 7200'ü doldurmuş ve yaşı da doldurmuş, anında emekli olacak kişiye. Yoksa primi doldurup 10 sene 15 sene bekleyecekse o insanlar için zaten bir esprisi yok olayın. Yani burada da sadece işte 7200 gün dediğimiz gibi yaş olayında artık yani yaşı da doldurmaya gelmiş, yaşı da belli bir noktaya gelmiş kişiler için cazip. 3 tane değişiklikten bahsettim. Aslında bu aylık bağlanma oranı bunun yani en babası diyelim. Aylık bağlanma oranını çözdükleri zaman zaten emeklilerin çok fazla bir sıkıntısı kalmaz. Yani gene hayat standartlarına bakıldığında, maaş skalasına bakıldığında piyasadaki gene düşük alırlar ama bu şimdiki gibi değil yani. Hani birincisi bu, ikincisi prim eşitleme olayı. Bence prim eşitleme tamam yapılmalı mı? Bence hani ben bu konuda bir şey diyemem. Çünkü 10.000 gün yatırmış kişi veya 5.000 gün yatırmış, ya bu ikisinin birbiriyle mukayese edilmesinin bir mantığı yok. Birbiriyle mukayese edilmek yerine bunun temelindeki soruna bakılması ve bunun temelindeki sorunun da yaş olduğunu anlamak gerekiyor. Ben onun için 10.000 o almış, 7.000 o almış. Bunun pek önemli olduğunu ben kendi adıma söyleyeyim düşünmüyorum yani. Buradan bir önemi yok bence. Ve Bağkurlar için de bir 5 yıl bir fayda var. O da sadece hani yaşa yaklaşmış kişilere faydası oluyor. Maalesef emeklilikte yaş olayı çok büyük sıkıntı ve çok büyük engellere sebep oluyor. Yani şimdi diyelim ki siz hükümet olarak bile bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yaş olayını kaldırmadığınız sürece anında görüntü olmuyor maalesef. Onun için yaş olayı da olduğu için Bağkur'daki bu 5 yıllıkta ilk planda bir kesime yarayacak sadece. Diğer yani çoğunluğa ben yarayacağını pek düşünmüyorum. Emeklilikle ilgili 3 tane başlıktan bahsettim. Umarım bunlarla ilgili sizlere önemli bilgiler vermişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız.